Hani gazilerin hatıraları, hani Bayburtlu gazilerin hatıraları. Yani Bayburtlu tanıtma, hani milli mücadelede olsun, İstiklal Savaşı'nda veya 1. Dünya Harbi'nde katılan gazileri tanıtmak, bildirmek manası. Yani maalesef. Bayburtluların Bayburtlu İstiklal Harbi'ne yapmış yani oldukları katkılar, yanında. ne yanında? Ama, ama benim derdim başka. O sizin derdiniz başka. Değil. Tabii şimdi o O sıra şöyle bir şey olacak. Benimdeki o şeyleri, hatıraları Bahattin Bey'e göndereceğiz. Yani tamam, o, şey o yazacak. Diyorsun, diyorsun. On, o diğerini Baybuk'un Khorasan'dan, hani kökünden alıp hani İslam'ı kimliğini ortaya koymak için onları biz ben yazacağım. Khorasan direkt Türklerle direkt alakalı. İttihat. Direkt Türkistan'ın göbeği. Evet, Ve mezar-ı şerif. Çok ilginç. Şu anda Afganistan denilen Tahar vilayetinde evet. şehrin adı Mezarı Şerif. Şerefli mezar diyorlar. Bir araştırdım. Hazreti Ali'nin kabri orada. Onun için oraya şerefli şimdi, mezar diyorlar. Hatta Sultan civarı, Sencer ayrıca yaptırmış o mezar bir daha. Şimdi böyle Afganlar diyorlar Hazreti Ali'yi getirdi buraya hani defnettiler. Hani çünkü kaybedilmiş oradaki şialar, biz ise mesela Küfe'de, hani mesela biliyoruz Hazreti Ali defnedildi, mezarı kaybedildi. Hani bizzat, tabi olay bu yani. Fakat Küfe'deki kesin yani oraya gideceğine inanmıyorum. Bence orada bir dur, keşke Muhammed İhsan hocamıza bir soru var ne değil Konuda. Şimdi zahmetlik oldu Muhammed İhsan orada. Ya helal bir sorma ne değil. <laughs> yani o fazla gevezelik etmeyeyim <laughs> o konuda Estağfurullah. da. Estağfurullah. Orasan seyitlerle bir bağı var mı? var. bu karıştırılmaya var. Yahu direkt Tabii. onlar. Tabii var. Hatta evet. kaynak orası. Şimdi başka bir misal vereyim. Seyitler. Tabii. Şimdi Or mesela yani Talas Savaşı'nda yapıldığı yerde Taraz diyor Kazaklar. Orada üç gün kaldım ben. Hani Türkistan'a geçtim. Hmm. Yesevi'yi ziyaret ettim. Mesela Ahmet Yesevi. Ondan sonra Çimkent'e geldim. Çimkent'ten hani bu sefer Taras, hani bu Talas'a geldim. Savaşın yapıldığı yer Taras, Kazakçe diyorlar. Oraları tespit ettim. Üç gün kaldım. Burada yalan olmasın kalan sahabeden 400 kadar sahabenin hani hadis, muhaddis olduğunu hani rivayet ediyorlar, hmm. mezarından bahsettiler. Talas'ta ta Çin'e kadar gitmiş. Bak Sahar bir sürü ulemadan bahsetti. Estağfurullah, sürü diyelim. Estağfurullah. Ama, bir çok. hayli diyelim. Kardeş ya, Arap Yarımadası'ndan kaç tane var ya i̇şte ulemadan? Şimdi ekseri Ben İslam, Abdülkadir Geylani'yi Bağdatlı zannedirdim. Değil. Yapma. Ya, o Azerbaycanlı ya. çıktı. Tabii öyle. Geylan'dan gitme. Geylan'dan Ceylandan Ceylandan gitme. gitme. Mesela Zahid He. Zahid-i Geylani, oradan gelmiş. Zahid-i Geylani, Safiyyid-i Nerdebil'in şeyhi. Şimdi Anadolu'ya Cehri Zikri getiren bu. Bayburt'ta yapıyor Zahid-i Hazretleri. Bir dakika Ceh dur hele. Cehri Zikri getiriyor. Zahid-i getiren. Geylani evet. Bayburt'ta mı yatır? Tabii Bayburt'ta, Zahid Mahallesi'nin önünde. Zahid-i Ceylani. Evet, Zahid Dur, şey dur ağabeyim, ya evet. dur. Bak evet. başka bir şey çıktı. Dede Paşa'nın babasının mezarını burada. Hayır başka bir şey çıktı ortaya. Erdebil Bayburt'tan direkt ilişkili tabii, o zaman. İlişkili, tabi. tabii. Erdebil. Kim? Tabii. Erdebil. Erdebil. Şu şu anda Erdebil'de Segitler var. Orada da Rufailer var ve Segittirler. Yani bu İran'dan bahsediliyor şu anda. Evet, İran Erdebil. In. Erdebil. Evet. Erdebil direkt bay. Çünkü Erdebil şeyhi Şeyh Safiyettin Veli bizim Hacı Bayramı Veli'nin büyük şeyhi. Yani. Hacı Bayramı Velinin şeyhi Hamide Aksaray. Aksaray. Onun şeyhi Hoca Ali Erdebili. Onun şeyhi Musa Sa Hı. Musa. Hı. Ve onun şeyhi Safiyüddin Veli. Nerede? Onun şeyhi Zahidi Ceylani. Zahidi Ceylani. Zahidi Ceylani Safiyüddin Erdebili, Musa Sadrettin Erdebili, Hoca Ali Erdebili. Buradaki Zahid Ceylane bildiğim Cehri zikri getiriyor. Vay burada getiren o. Evet, yani ben öyle biliyorum yani. Yani Sahit yani. Hacı Bayram'ın belinin büyük, en büyük evet. büyük şeyhi oluyor Hatta bu. Hatta tekrar Hı -hı. şöyle bir durum var. Size mesela Kelime-i Tevhid'den hani Lafzai Celal'dan Kelime-i Tevhid'den en son bu hani zikrine sıfat zikrine geçmesi tenkit edilmiş. Hani yedi çeşit zikreder Cehri'de bunlar. Fakat şöyle bir durum var. Yalan olmasın. Kimin de Amil Çelebi oğlunun da galiba. İslam tasavvufu var. Onun çok güzel bir eserdir. Lafzayı Celal'ı orada tahlil etmiş. Aynı şekilde Fahrettin Razi de hani almış bunu. Lafzayı Celal'ı. Mesela Allah diyoruz. Amenna. Allah birdir. Bakıyoruz ki baştaki elif aldık. Lillah. Aynı manaya gelir. Lehu. Hani bizzat Allah manasına hu, o yani Allah manasına en son zikri hu'dur. Hu zikridir. Hatta Maverevin Nehir hocalarının bir özelliği de nefes her alışverişte Allah'ı unutmamak, zikretmek, nefes alırken dikkat et yumuşak içeri çekiyorsun. Yani bu bahçe nereden geldi? O Khorasan dediğimiz yer Kayna Hora. Peki oraya nereden gitmiş? Kim götürmüş oraya? Oraya kim götürmüş? Ya Selman'ı Türkiye, evet. ya İsfahan'ın Sey kasabasından bir Türk çocuğuymuş. Muhammed Mesela. Hamidullah'tan öğrendik. Selman'ı Paris'i dediğim. Mesela. Hazreti Mesela. Ali, Hemedan süvarileri ta Hudeybiye senesi, Hüde, Hemedan Türkleri Hazreti Ali'ye biat etmişler. Hudeybiye senesi. Şimdi sen Hazreti Ali şimdi dedin, Bayburt'ta bugün Bayburt Kalesi, nesi şuyu buyu. Bak o tarafında Hazreti Ali'nin ayak izi, Hazreti Ali geldi. Asya'nın her tarafında o ayak izi var Hazreti Şimdi onlar yakıştırma. Hani yani Asya'nın bütün kentlerinde Yakıştırmaları. var. Yakıştırmaları, mesela burada bu Hı. Muhammed Hanefi'nin mezarı diye Bernen'in orada kadiran yapmıştı dedim. O makam sakın dedim mezar deme. Çünkü bizzat Medine'de vefat ediyor Muhammed Hanefi orada defnediliyor. defnediliyor. Evet. Hani bizzat Cennetül Bakide. Şey, Kabri Şerifi de orada. Evet. An, Ahmet Yesevi onun soyundan <laughs> Şimdi, geliyor. Bak niye yazmalısan? Ben bilmiyordum. Zahid Efendi'yi ben Cumhuriyet evet. dönemi bir beyefendi zannedirdim. Yok, yok değil. Sen ne de zannedirdin ki bari? Yok görler. değil. Ta o Oradan zamandan kalma. Ta o zamandan Hocam, kalma. bir de e, Horasan'da Bayburt'un şöyle bir bağlantısı var. Dediği Sultan'ı bilmiyorum duydunuz mu? ben. gördüm. Dediği Sultan. Dediği Sultan. Dediği Sultan. Sultan. Dediği Sultan. Şimdi Horasan'dan Anadolu'ya gelen bir eren bir hmm. şiiri ki ben e, Turgut Bayburt ikisi kardeş. Dediği Sultan'a oldular yoldaş. Dediği Sultan bunları Roma saldıydı. Kendisi dahi azmi icaz kıldı. Anadolu'ya getiriyor. Kendisi hacca gidiyor. Turgut Bayburt. Turgut Bayburt. şimdi Başbakanlık arşivlerinde Yasin Taşkesen hocamız vardı. Beraber bu kopla ilgili çalışırken askeri arşivden, ateseden oraya gittik. Ben de Bayburt'la ilgili şeyleri çıkartıyorum. katalogları. Hmm. Evrak kataloğu. Çok hmm. değişik katalo şeyler var. Evraklar var. Hmm. Ee, orada bir baktım vergi evrakları var. Bayburt-Konya ilişkisi var. Hı. Bunu bir araştırayım dedim. Yani bu belki dedim hani e, Bayburt bir dönem vilayet olarak Konya'ya mı bağlandı ne yaptı? Hı. Araştırırken e, Konya-Karaman-Aksaray arasında Turbun, Bayburt eski il, bir üç tane köy. Ee, yine e, Turgut Oğulları'ndan Facebook'tan araştırırken buldum. Hatta bir kitap da aldım, almıştım. Hükmü Bey'e verdim. Belediyede kayboldu, gitti. Ee, Bayburt, e, öz ve öz Orta Asya'dan gelen Oğuz gibi bir Türk ismi. Ve e, dediği sultan da e, menkıbeleri var. Horasan ererlerinden. Horasan'dan Anadolu'ya gelen. Ve yanında getirdiği iki kardeşten bahsediyor. Hı, kim o? Bediye Sultan'a bizim Alefiler çok hürmet ederler. Bediye Sultan. Ha. Bunu ben burada da kaç hocamıza söyledim ama yani Bayburt isminin e, Bayburt'un e, belki tarihte Kazakistan'da Bayburt diye bir köy çıktı bugün okudum. Şimdi Olabilir he? ama bu bir insan ismi bu da şeyde var. Akşar var mesela. Hı. Kaçan bizim. Sultan Horasan'dan çıktı yola Turgut'u Bayburt'u 40 alacağıyla Bunları Rum vilayetine salmıştı. Kendisi az ve Hicaz kılmıştı. Turgut ve Bayburt dolandı Rum'a geldiler. Bu bir menkıbeden alınmış bir şey. Yani bunun bile burada bir şekilde araştırılması Acayip bir lazım ilişki bu. Bayburt acayip bir ocak. Yani mi? Onun için evet. bunun bu evet. bunun bu, bu ocağa harlamak gerekiyor. İnşallah. Bak her taraftan ilişkisi çıkıyor. Evet. Hocam şimdi yakut medreseleri ve medreselerine biz bu konuyu izah edeceğiz. Şimdi bak Yakutya medreseleri aslında hani bizzat olcaytu. Hani olcaytu. Olcaytu. Olcay güla Moğollardan hani İran. Güla güla. Hani hocam İlhan Güler. Zaten onlar İlhan'ın yani. parası oldu hocam burada. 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 Yani şeyde kültüre verdim hmm. bir şey getirmişti bir Erzurum'da şey getirmişti. yapıyorlar. Ya, diğer medreseleriyle bizim bağımız ne? Tabii işte o zor. Onlar yaptırmış onlar onları Onlar da onlar. Yaptırmış. Yaptırmış. Onlar Onlar çok değil. O değil şu, şu, bak, aha, yok, söyle, sen değil o. Şimdi hocam der gece. Aha şöyle. Demiyorum ben. Yok, yok. Moğollar yapıyormuş onu ya. İlhanlılar yaptırıyorlar. İlhanlılar Olca yani. Tühan hani yaptırıyor. Olca Tühan yani hem Erzurum'da hem burada. Ha bu son dönemde yalan olmasın. Bu Abdurrahman Şeref Bey günün dedim hani bir kitabı var. O kitabeleri falan hep tespit etmiş. Ben de fotokopisini almıştım. Burada kütüphanedeydi bıraktım. Ne oldu bilmiyorum ama fotokopisi bende var kitabın. Daha sonra İbrahim Hakkı Konyalı'yı getirmiş Erzurumlar. 1930'larda gelmiş gezmiş Abdurrahman Şeref Bey gün. İbrahim Hakkı Konyalı gel ki o tek toplamaların bazı tenkit ediyor. Bütün kitabeler var olduğu gibi. Bende de ondan hani bizzat okudum. Ki kesinlikle öyle. Yani ilhamla eserler yani, eserler Tabii eserler yani. İlhamlar mı o. o? Önce Erzurum'u yani yapıyorlar. Eserler var, var. Var. Nasıl yok, yok. bir şeyler eden medreselerimiz varsa var. tabii. Biz. Ya bir ya, de Yakutiye medreseleri. Şimdi, doğru, o Yakutiye medreselerin Dedim, İlhanlar zamanında yapılıyor. Bak o işin kesin önemli tarafı şu, Moğolları, kafirleri... Yok, yok, o yemin... Yeni caminin tarihi şemalatı Yeni, o cümle... Tamam, cümle, cümle... Tamam, o babam biliyor yani yeni caminin yapılışını. Anlayışlı da var. Tabii, şimdi şöyle diyeyim ben size. Temeline arduç döşüyorlar. Hani yani, şu aksunkun burada orada arduç hani olur, çürümesin diye. Temeli azdı. da köyden gelenlere de gider bir araba taş mesela da bir şey getirdi, sattı. Mutlaka camiye oradan taş getirir. Hani döker, hani hayrına gidermişler. Evet. Yani temellerin yeni caminin yapıldığını biliyorlar. Ha gelelim Yakutya Medreseleri. O dönemde açılmış. Bunlar dedim ya bizzat kayıtlardan İsmet Miroğlu hepsini çıkardı. Evet. O medreseleri. Medreselerdeki hocaları Onların hepsi var. Hatta köylerin hangi köyün geliri, hangi medreseye verilir? Bunlar hep yazıyor. Başka bir misal vereyim. Medreselerle beraber hatta yalan olmasın işte Baybur Sancak ilan edilince 1516'da 31 devam ediyor. Ondan sonra 41'de mi 45'te? 44'lerde mi ne Erzurum hani vilayet olunca oturacak yer yok. Hani orası Kalikale Paşa Sancağı oluyor. Erzurum hani bizde sancak bey Bayburt'ta oturuyor. Bayburt'un 5 köyünün geliri ona bağlı. O 5 köy Konyalı'nın kitabında var. Hangisi olduğu kopuz zannedersem bir tanesi. Popuz. Ben gönderdim mi siz onları bilmiyorum. Hemen evet. yani. tamam gönderdim o 5 köyün geliri ona veriliyor. Daha sonra 1551'de kendisi yerine taşınıyor. Daha sonra 1566'da da, Aşer, da yine tabi, verdi. şöyle 66'da da ondan sonra Bayburt taşındıktan sonra Kemah Bayburt tek bir oluyor hani sancaklayı. Bey'i. 66'dan sonra artık uç hani beyli Erzurum olunca Erzurum'a bağlanıyor kaza haline geliyor. Evet. Yani o medreseler İlhanlar zamanında yapılan medreseler falan şunu biliyorum Arap Emirliği zamanında hani kurulmuş. Affedersin Fatih Alo? Alo? Efendim, efendim. Tamam, aldım, evet. Bak. Tamam. tamam oldu, Sıri mesele yok. Çaresi düşüyor. Tamam oldu, yarına kaldı. Oldu, tamam. Ben, ben, ben Ne neyse buradayız. Ne buyurun? Çaresi Ne buyurun? Ne Ne Yani ben çok üzgünüm. Ben 67,5 yaşında mı bunu fark edecek? 60 yaş daha lazım sana. Yani ben çok üzgünüm ve çok korkuyorum. Yani işte Hayır çok şimdi Allah ya uzun ömürler versin ya de yarın bir şey öbürsü gün Cemalettin kocamın selası verilirse olacak. Yok bu anlattıklarımız bilgiler var yani. Nerede şey Kızoğlu'nda da var. var. Ne Aynen. Nereden Aynen. bir o bilgiye ulaşmanın yolunu bile bilmedik ya. <laughs> Yok şimdi abi. İnşallah dedim ya ben o şiiri bir kronoloji olarak çıkartmıştım hatta yeni şiirde. Şimdi Bayburt tarihi yazmayı Şimdi şey, düşündüm. Şimdi hocamız selas kardeş bizden <laughs> rahat gidelim. <merak gülüyor> ne? ne? Vicdanı rahat gidelim. İnşallah. Yalnız, <laughs> vicdanı rahat gidelim. Tabii yani bir de benim artık ne? şey, Allah şey Allah e, versin. onun kardeş. psikolojide adı bile var. Nevroz, Allah nevroz diyorlar buna. Bu Horasan mevzunu, bu Gonca'yı açmadıkça hayır hayır hiçbir problem bitiremeyiz. Hercümet, bataklık, çöplük, çok kötü. Fikir, mikir, din, min. Çok kötü. Çok kötü. Yani dedim Geçin ya şey o baş. konuda da İsmail and çok güzel Allah zahmet etsin. Yani biz batılı değiliz, doğuluyuz yani Avrupalı değil, Asyalıyız. Hani ya Avrupa <laughs> ırklarından değil, Türk ırkından geliyoruz, <laughs> Hristiyan Yahudi değiliz, Müslümanız. Hani ya onun için yani... Allah babası oyuna Baralar, elleri, ağlar oluyorsun. Baba soyuna gir hocam Şimdi Ağlar Baba Soy davasını da o oğlu Ahmet amca vardı hani vefat etti Allah rahmet etsin. Onun görüşmüştü o işte hani derdi Kafkaslardan hani inip gelmişler ama şimdi tam da elde hani bir belge olup olmadığı önemli hani var mı yok mu bilmiyorum He. hani mesela şimdi mesela Seyit diyorlar. Bayburt'taki seyitleri bulmak çok basit. Nakibül Eşref defterini açarsın. Hı. Hani nerede oldukları hepsi önüne çıkar yani. Değişen bir şey yok. Yani mühim olan ana kaynak. Hani yoksa atmosfer dedi. Yani geri... Bu, bu bir, ya, şimdi, bir mini bir masaya yatış. Şimdi, Burada çok çünkü şey var. Mesela kim e, Fatma anamızın suyundan geldi. Tabii. E şimdi evet. arada bir 1400 yıl var. E biz ki dersi görüyoruz. Şimdi, şimdi biz derslere baktığımızda 1400 yılda soy yolu var Tabii. Gidiyor yani, da kolay. Şimdi o dedim ya Resulullah buyuruyor. Hani bana yakın olanınız diyor soyundan gelen değil e. yolundan gelendir. Ne olacak? Ne olacak? Seyitlikten geçinen bir yığın şarlatan var. Ağın ah, Kral Abdullah seyit olmuş. Neye yarar? Yani mühim olan bu. Mühim olan hani sünneti seniyede hani uyan Resulullah'a ittiba eden insandır. İttiba evet. ise gönülden bağlanandır. Hocam yani, vakti ziyan yanidir. Şu kop mevzunu bir özet dinler misin? Tabii dinlerim o. Kop, çünkü bana bir anlattı, çarpıldı. Allah razı olsun. Ha. Kop birinci dünya savaşının daha doğrusu bu satıldı bana şu anki devletimizin bile kurulmasında temel taşlarından biri. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda 1914 işte Aralık Ocak Sarıkamış faciasından sonra 1915'te de yine Kürt ve Azap Savaşları ikincileri oluyor. Ruslar da duruyor. Biz de duruyoruz. Fakat Çanakkale Savaşları bitince Ruslar anlıyor ki Osmanlı Doğu'ya Birlik gönderecek, gönderecek. gönderecek. Hatta e, Fehrichakman Çakmak'ın Kol Ordusunun e, bir tümeni e, e, Halep'e gönderiliyor. Halep'e. Buraya çıkmadan önce e, Ruslar 11 Ocak 1916'da büyük bir saldırı başlatıyor. E, 35 günde Erzurum'u işgal ediyorlar. Ki hocamın e, verdiği şu